Ya Allah. Yok yok, bu en iştahlılar bu. Bak, baksana. Yaklaşık bundan bir hafta önce e, yatsı namazından sonra camiden çıktıktan sonra bu kedilerin sesini duyduk. E, üç taneydi bu yavrular. Annelerini araba çarpmış. Biz de e, tabii Peygamber Efendimizin yeryüzündekilere merhamet edin ki gökyüzündekiler de sizlere merhamet etsin e, diye bizlere buyruğu. E, dinimizin merhamet öğütü bizleri bunlara karşı duyarsız kalmamıza engel oldu. Duyarsız kalmadık, kayıtsız kalmadık. Eğer duyarsız veya kayıtsız kalsaydık dışarıda bunlar telef olabilirlerdi, ölebilirlerdi. Cemaatim burada. Allah razı olsun. Ee, zaten onlar cami avlusuna koyalım dedi. Ee, biz de cami avlusuna koyduk. Ee, kendileri de besliyorlar. Diğer arkadaşı da gördünüz, o da besliyor. Allah razı olsun cemaatimden de bu hususta bizlere yardımcı oldular. Her konuda olduğu gibi.